Ferruccio Lamborghini aslında bir traktör üreticisiydi. Zengin bir girişimciydi ama arabaları da çok severdi. Bir gün Ferrari'sinde yaşadığı debriyaj sorunuyla Enzo Ferrari'ye şikayet mektubu yazdı. Ama Enzo Ferrari'nin cevabı küçümseyiciydi. "Sen traktör üretmeye devam et. Spor arabayı biz biliriz." Bu söz Ferruccio'ya tokat gibi geldi ve o andan sonra kendi spor otomobil markasını yaratmaya karar verdi. bin dokuz yüz altmış üçte Lamborghini doğdu. İlk modeli üç yüz elli G T ile sektöre giriş yaptı. Ama asıl bomba bin dokuz yüz altmış altıda geldi. Miura. Dünyanın ilk gerçek süper otomobili sayılan Miura, tasarımı ve motoruyla herkesi büyüledi. Lamborghini artık sadece traktör değil, Ferrari'ye meydan okuyan bir efsaneydi. Bir hakaret yepyeni bir devin doğmasına neden oldu. Sence Ferrari o lafı söylemeseydi bugün Lamborghini olur muydu? Yorumunu yaz ve takip etmeyi unutma. Takip et. Bilgi günümüzün ihtiyacı.